Kali Linux'a Raspberry Pi'nin dahili Wi-Fi adaptörü sürücüsü desteği geldi. Yani Pi'yi sadece bir kablo ile enerjilendirerek harici bir Wi-Fi adaptörüne gerek kalmadan üzerinde Kali koşmak ve dahili Wi-Fi adaptörünü monitör modda kullanarak etraftaki ağları izlemek ve saldırmak artık çok daha kolay. Ya sanki iyi bir şey gibi ifade ettim ama <laughs> öyle değil. İlk örnekte S S I D'sini, yani adını bilmediğimiz bir Wi-Fi ağının adını tespit ederek ona saldırarak Wi-Fi şifresini kırmayı, hacklemeyi ve ele geçirmeyi deneyeceğiz. İkinci örnekte S S I D'sini bildiğimiz bir Wi-Fi ağını tamamen manipüle ederek internet ve ağ erişimini engelleyeceğiz. Ona bağlı olan tüm güvenlik kameralarını devre dışı bırakacağız. Özellikle halka açık alanlarda internet kullanırken veya internetimizi paylaşırken artık hepimizin çok daha dikkatli olması gerekiyor. Ben bir siber güvenlik uzmanı değilim. Bu konunun üstadları var. Hatta bu videoya da katkı yaparlarsa çok mutlu olurum. Ama konu Raspberry Pi olunca ve son dönemde bazı siber saldırılara maruz kalınca böyle bir video hazırlamak istedim. Başıma gelenlerden videonun son bölümünde bahsedeceğim. Dikkatli bir şekilde izleyin. Aynı hataları sizler de yapmayın. Bu videodaki amacım Raspberry Pi ve Kali Linux ikilisiyle olası potansiyel siber saldırılardan pratik iki örnek göstermek, farkındalık oluşturmak ve siber güvenliğin önemine dikkat çekmek. Her zaman olduğu gibi yine her şeyi tane tane tek tek anlatacağım ama önce yasal uyarı. Bu video yalnızca eğitim, bilgilendirme ve savunma amaçlıdır. İçerikte gösterilen tüm cihazlar ve ağlar tamamen bana aittir. Ve tüm testler tamamen izole bir laboratuvar ortamında gerçekleştirilmiştir. Videoda gösterilen tekniklerin izinsiz ve kötü amaçlı kullanımı tamamen yasa dışıdır ve hukuki sonuçlar, ciddi hukuki sonuçlar doğurabilir. Bu tür eylemlerden kaçının. İçerikte gösterdiğim uygulamaların kötü amaçlı kullanımından oluşabilecek her türlü yasa dışı ve gayri ahlaki sonuçtan ben sorumlu değilim. Sorumluluk kabul etmiyorum. Olası böyle bir durumda sorumluluk tamamen burada gösterdiğim teknikleri kötü amaçlı olarak kullanan, uygulayan kişiye aittir. Tekrar söylüyorum, ben hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyorum. Öncelikle bir Kali'nin imajını indirmemiz gerekiyor. Bunun için bir tarayıcı açıyorum ve adres çubuğuna kali nokta org yazarak Kali'ye gidiyorum. Nedir Kali? Kali Linux penetrasyon testi, güvenlik araştırması, bilgisayar adli bilimi ve tersine mühendislik gibi çeşitli bilgi güvenliği görevlerine yönelik açık kaynaklı Debian tabanlı bir Linux dağıtımı, Linux işletim sistemidir. Yani kısaca etik siber güvenlik işleri için geliştirilmiş bir Linux dağıtımı. Bu web sitesinde Kali hakkında oldukça detaylı bilgiler var. Eğer ilginizi çekiyorsa daha fazla bilgi edinmek için Kali'nin web sitesine bir göz atabilirsiniz. Peki bizi hangi kısım ilgilendiriyor? Tabii ki en son haberler kısmında Raspberry Pi logosunun <laughs> olduğu bu kısım ilgilendiriyor. Raspberry Pi'nin Wi-Fi parıltısı diye bir haber var burada. Şimdi tıklayalım bu haberi. Aslında Kali Linux Pi modelleri için oldukça tercih edilen bir işletim sistemi. Yani uzun bir süredir zaten Raspberry Pi'de Kali Linux O S koşabiliyoruz biz. Ama Kali Raspberry Pi'nin üzerindeki dahili Wi-Fi adaptörünün sürücülerini içermiyordu. İşte yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beşte yayınlanan bu habere göre artık onboard kablosuz monitör modu ve injection, yani enjeksiyon için hazır hale getirilmiş Kali. Yani bu da demek oluyor ki artık Raspberry Pi ile Kali'de bir şeyler yapmak için harici bir Wi-Fi adaptörüne ihtiyacımız yok. İşte bu işleri biraz daha kolay hale getiriyor. Çünkü daha önceden Raspberry Pi'ya harici adaptörü bağlamak gerekiyordu. Enerjisini vermek gerekiyordu. Böyle hani fazla komponent kullanıyordu ve tak çalıştır bir şey değildi. İşte bu dahili Wi-Fi adaptör desteğiyle birlikte işler artık çok kolay, çok pratik hale geldi.
Elimde gördüğünüz bu Raspberry Pi Zero W modeline sadece bir micro U S B kablosu bağlayarak enerjiyi bilgisayardan alıp üzerindeki dahili Wi-Fi adaptörüyle birlikte Kali Linux'ta işler yapabiliyoruz artık. Yani artık tek bir kablo işimizi görüyor. Burada indirmek diye bir bölüm var. Tıklıyorum burayı. Choose your platform diyor. Burada Kali'nin koşacağı donanımı, platformu seçmemiz gerekiyor. Installer Images, Virtual Machine, Mobile Cloud, A R M, Containers, Live Boot ve W S L gibi farklı seçenekler var. Biz Raspberry Pi'de koşacağımız için Kali'yi buradan A R M'yi seçiyorum. Ve işte karşımda Raspberry Pi'nin desteklenen modelleri. Bakalım şöyle kısaca. Raspberry Pi iki, üç, dört ve dört yüz otuz iki bitlik sürümleri, Raspberry Pi üç, dört, dört yüz beş ve beş yüz altmış dört bitlik sürümleri ve en altta da Raspberry Pi Zero iki W. Yani bu elimdeki model var. Biz kurulumu buna yapacağız. O yüzden ben Raspberry Pi Zero iki W diyorum ve imajı indirmeye başlıyor. iki nokta dokuz gigabaytlık bir imaj bu. İnsin, devam edeceğiz. İndirme tamamlandı. Peki bu imajı nereye kuracağız? Ben Raspberry Pi iki Zero'yu bir microSD karttan boot edeceğim. Şöyle yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir microSD karttan boot edeceğim ben. Burada dikkat edilmesi gereken tek nokta microSD kartın minimum class on olması gerekiyor. Daha düşük klasta bir microSD kart kullanmayın, patlarsınız. Şimdi bu microSD kartı bir bilgisayara takayım ben. E sürücüsünde Kali isminde yüz on altı gigabaytlık microSD kartımı görüyorum. Burada E sürücüsü önemli, bunu unutmuyorum. Şimdi bu imajı bir microSD karta yazmak için bir imager'e ihtiyacımız var. Rufus, Balena Etcher gibi farklı alternatifler mevcut ama ben Raspberry Pi'nin orijinal lisanslı imager'ını kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Gerçekten sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ben çok sık kullandığım için benim bilgisayarımda yüklü ama eğer sizin bilgisayarınızda yüklü değilse nereden indireceğinizi hemen göstereyim. Bir tarayıcı açıyorum ve raspberry pi nokta com'a gidiyorum buradan. Ve software bölümünde bakın Raspberry Pi Imager görünüyor burada. Download for Windows, macOS, Debian veya Ubuntu sürümleri var. Buradan işletim sisteminize uygun sürümü indirip next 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 taktiğiyle kurabilirsiniz. Pi Imager'da ilk bölümde işletim sistemini kuracağım. Pi modelini seçmem gerekiyor. Choose Device'a tıklıyorum. Bakın burada Pi'nin bütün modelleri var. Ben zero two W'ye kuracağım için zero two W diyorum. İkinci kısımda işletim sistemi seçmem gerekiyor. Tıkladım ve en altta özel imaj kullan kısmı var. Tıklıyorum bunu ve indirdiğim Kali Linux imajını gösteriyorum buradan. Son bölümde de bu imajı yazacağım hafıza alanı, hafıza bölümünü seçmem gerekiyor. Tıklıyorum bunu. Benim microSD kartım E sürücüsündeydi. Bunu seçiyorum buradan. Tüm seçimlerimi yaptım. Ardından next diyorum. Bakın bana burada bir soru sordu. Would you like to apply O S Customization Settings? Pi Imager'da bir takım işletim sistemi ön ayarları yapıp kaydedebiliyorsunuz. Bunu soruyor işte. Bunları uygulayayım mı diyor. Evet dedim. Disk üzerindeki tüm verileri sileceğim diyor. Kabul mü diyor. Tamam sil. Evet dedim ve diske yazma işlemi başladı. Yaklaşık bir sekiz on dakika kadar sürüyor bu yazma ve doğrulama işlemleri. Bitsin, devam edeceğiz. Yazma işlemi tamam. Şimdi microSD kartı bilgisayardan söküp Raspberry Pi'ye takacağım ve Linux'u boot edeceğim. Devam diyorum buna. Kapatalım. Bunda işimiz kalmadı. MicroSD kartı söktüm ve Pi'ye taktım.
Şimdi enerji vermeden önce bir setup'ımı göstermek istiyorum size. Pi Zero iki W burada micro S D kartı yuvasına yerleştirdim. Oldukça küçük olduğu için bütün portları mini ve mikroya çevirmişler. Şuradaki H D M I portunu görüyorsunuz. Normal bir H D M I değil bu. Mini H D M I. Dolayısıyla bunu öncelikle bir normal H D M I'ye çevirmem gerekiyor. Şöyle bir adaptör kullandım ve bu adaptörün girişine de şu monitörü bağladım. Yani görüntüyü buradan alacağız. Hemen yanında da yine H D M I'de olduğu gibi iki tane micro U S B var. Bunlardan bir tanesi besleme için, diğeri de data aktarımı için. Data aktarımı için de birden fazla U S B portuna ihtiyacım olduğu için bir tane adaptörle birlikte bir U S B hub bağladım. Bir klavye ve mouse bağlamamız gerekiyor işleri yapmak için. Dolayısıyla Logitech'in kablosuz klavye mouse seti için bir dongle var burada. Şu klavye mouse'u kullanacağım. Kablosuz klavye mouse'u kullanacağım. Ve ikinci olarak da Ethernet'ten U S B'ye bir dönüştürücüye ihtiyacım var. Çünkü Raspberry Pi'nin Wi-Fi adaptörünü monitoring için kullanacağız. Dolayısıyla Pi'yi tüm update'lerini yapmak için internete bağlamamız gerekiyor. Şöyle bir çevirici kullandım. Burada Ethernet girişi var. Buradan çeviriciyle birlikte U S B'ye giriyorum ve buradan da Pi'yi internete bağlıyorum. Şimdi Kali'yi bir boot edelim. Devam edeceğiz. İlk kez boot ederken böyle birkaç dakika sürebilir açılması. Kali açıldı. Login olmam gerekiyor. Sefer de benim kullanıcım. Enter dedim ve belirlediğim password'ı da buraya giriyorum. Tamam, login oldum. Şöyle ekranı bir temizleyelim önce. Çok küçük görünüyor. Şu fontları bir büyüteyim. Set font dash D diyorum. Artık daha büyük görünüyor. Güzel. Bir daha temizleyelim şunu. Şu an hazırız. Öncelikle sistemi update etmemiz lazım. Sudo yani super user do yani root yani Windows'taki admin yetkisiyle birlikte apt yöntemiyle sudo update diyorum. Sistemi bir update edelim. Şifre sordu. Girdim. Enter dedim. Tüm update'leri indirecek ve kuracak kendisi. Benim başka bir şey yapmama gerek yok. Böyle üç beş dakika sürüyor burası. Sabredeceğiz. Bitsin. Devam edeceğiz. Sistem update'leri de tamam. Zaman zaman hepimiz telefonlarımızın hotspot özelliğinden faydalanarak özellikle internet bulamadığımız ortamlarda mobil ağlarımızı telefon üzerinden paylaşarak bilgisayarımızdan kullanıyoruz. Eğer siz de böyle yapıyorsanız ilk saldırıyı dikkatle izleyin. Çünkü eğer önlem almazsanız başınıza neler gelebileceğinin küçük bir demosunu göreceğiz şimdi. Şimdi öncelikle cep telefonumdan hotspot'ı aktif edeceğim ve mobil ağımın yayını başlatacağım. Geliyorum ayarlara ve mobil erişim noktası ayarlarına, hatta bakın şöyle göstereyim size. Şebeke adı S F R alt çizgi mobile ve şifre de Poseidon. Güvenlik seviyesi de ikinci katman yani W P A iki. Bu şekilde kaydediyorum ve mobil erişim noktasını buradan açıyorum ve yayını başlatıyorum.
Hacker mode activated.
Atağı başlatmak için Kali'de tek yapmam gereken sudo Wi-Fi komutuyla Wi-Fi aracını çalıştırmak. Enter dedim. Şifreyi girdim. Tekrar enter dedim ve Wi-Fi çalıştı. Bakın şu anda W LAN sıfır yani Broadcom kırk üç dört yüz otuz dahili Wi-Fi adaptörü Raspberry Pi'nin monitör modda enable durumda şu an. Etraftaki ağları tarıyor. Bakın zaten bir sürü ağ buldu. Şöyle durduralım.
Üçüncü sıradaki S F R Mobile benim cep telefonumdan yaydığım, yayını yaptığım internetim, mobil internetim. Biz şimdi oraya saldıracağız. üç diyorum ve enter diyorum. Şu anda handshake capture listening, yani bir handshake bekliyor. Bir herhangi bir cihazın bu ağa bağlanmasını bekliyor. Bağlandığı anda, handshake olduğu anda paketi yakalayarak şifreyi çözümlemeye çalışacak. Mobil ağıma tabletimle bağlanacağım. Şimdi bakalım handshake'i yakalayabilecek mi? Evet, Wi-Fi ayarlarına geldim. S F R Mobile burada işte. Tıkladım, şifremi giriyorum. Şimdi katıl dediğim anda handshake capture, yani handshake'i yakalamasını bekliyorum. Bakalım yakalayabilecek mi? Katıl dedim. Evet, şu anda bakın bir client yakaladı. Analyze ediyor, analiz ediyor şu anda. Taramaya başladı. Wordlist probable nokta T X T adlı bir dosyada, yani dünyada en çok kullanılan şifrelerin yer aldığı bir T X T dosyasında benim şifremin olup olmadığını kontrol ediyor. Bekleyip göreceğiz bakalım sonuç ne olacak. Bakın yakaladı. S F R Mobile Access Point Name'de password'üm Poseidon. Yaklaşık bir otuz kırk saniye sürdü. Çok da uzun sürmedi yani. Direkt olarak bu kolay Poseidon şifresini yakaladı. Yani işin özü, siz siz olun, mobil ağlarınızı paylaşırken dikkat edin. Böyle basit şifreler koymayın, patlarsınız. İkinci örnek biraz daha ürkütücü. S S I D'sini bildiğimiz bir Wi-Fi ağına saldıracağız. Ağa bağlı bütün aygıtları koparacağız ağdan. Ağın da internet bağlantısını keseceğiz. Hatta ağa bağlı bir güvenlik kamerasını devre dışı bırakacağız. Kulağa gerçekten ürkütücü geliyor. Hadi o zaman yapalım. Ne kadar kolay olduğunu görün. Kullanacağımız araç M D K üç aracı. Bu bir DDoS saldırı aracı. Yüklemek için sudo apt install M D K üç enter diyorum. otuz saniyede falan yüklüyor. Şimdi size önce bir setup'ımı göstereyim. Bakın şurada bir Raspberry Pi üç B Plus'ım var. Bunu kamera server olarak konumlandırdım. İçerisine bir Motion Eye yazılımı kurdum. Ve şuradaki U S B portlarından birine şu webcam'i bağladım. Webcam de anlık olarak beni buradan kaydediyor. Bakın şöyle beni şu an kaydediyor. Şuradaki tarih saate bakarsanız da zaman akışında herhangi bir problem yok. Yani şu an bütün her şey normal görünüyor. Bu Raspberry Pi, dolayısıyla bu kamera ve bu iPad, izlediğim bu iPad hepsi Fantastic Four ağına bağlı. Benim ağıma bağlı. Şimdi saldırıyı gerçekleştireceğim. Bu Raspberry Pi üç B Plus ve dolayısıyla bu kamera devre dışı kalacak ve bu iPad'in, tabletimin de internet bağlantısı tamamen kesilecek. Ne zamana kadar? Ben saldırıyı durdurana kadar. Önce M D K'nın bir manueline bakalım. Man M D K üç enter diyorum ve M D K üç aracının işte manueli burada. Bizim burada yapacağımız kısım D harfinde Deauthentication, Disassociation, Amok Mode, yani kicks out everybody found from A P. Access point'e bağlı bütün cihazları atar, dışarı atar diyor. Bağlantısını kopartır diyor. Tam da istediğimiz bu işte. Tam manipülasyon. D seçeneğini kullanacağız. Çıkıyorum şimdi buradan. Şu ekranı bir daha bir temizleyeyim. Saldırıyı başlatmak için sudo M D K üç W LAN sıfır mon D Fantastic Four, S S I D'm Fantastic four'da bu komutu çalıştırmam gerekiyor. Bakalım şu an akış herhangi bir sıkıntı yok akışta. Gayet normal. Süre şuradan akıyor. Şöyle bakalım. Tarih saat herhangi bir problem yok. Anlık olarak kayıt oluyor. Şimdi enter diyorum ve saldırıyı başlatıyorum. Bakalım kayıt ne olacak? Dediğim anda zaten bakın burada artık kayıt durdu.
Ee, herhangi bir hareket yok. Şurada zamanı görebilirsiniz. Şurada kaldı. Bir ilerleme yok. Yani şu an ağım tamamen devre dışı. Dolayısıyla şuradaki güvenlik kamerası da buradan gördüğünüz üzere tamamen devre dışı. Şimdi saldırıyı durduruyorum. kontrol C ile. Bakın durdurdum. Akış tekrar geri gelecek mi? Sayfayı bir yenileyelim. Evet. Kamera tekrar geri geldi bakın. Artık tekrar kaydediyor beni. Ve zaman da burada akmaya başladı. Wi-Fi'ye bağlı, herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Şimdi saldırıyı tekrar başlatıyorum. Bakın şu an kayıt alıyor. Komutu yazdım. Enter dedim ve saldırı başladı. Dediğim anda zaten bağlantıyı kopartıyor. <laughs> Bakın böyle absürt bir pozisyonda kaldım. Şu an ağ tamamen devre dışı, manipüle olmuş durumda. Bakın şuradaki web kamerası artık beni kaydetmiyor. Akışı kesti. Şuradaki zaman durdu. Çünkü saldırıyorum. Şimdi saldırıyı kapatacağım. Saldırıyı durduracağım. kontrol C dedim ve saldırıyı durdurdum. Bakalım görüntü geri gelecek mi? Sayfayı bir refresh edelim. Evet. Görüntü geri geldi. Çünkü saldırıyı durdurdum. Şu anda artık zaman sayacı tekrar başladı ve anlık görüntü akışı da devam ediyor. Yani şuradaki kamera artık canlı. İşte gördüğünüz gibi M D K üç gibi tehlikeli hacking tool'larla sistemi tamamen manipüle ederek devre dışı bırakmak ve ağa bağlı bütün aygıtları bir anda ağdan koparmak, hatta güvenlik kameralarını tamamen ama tamamen devre dışı bırakmak bu kadar kolay. Çok dikkat etmek lazım. Çok. Ürkütücü. Artık mobil ağlarınızı sağda solda paylaşırken iki kere düşünün derim. Gelelim benim başıma gelenlere. Aslında ben siber güvenlik konusunda çok dikkatli biriyim. Siber güvenliğine çok önem veren birisiyim. Yaklaşık on yıl aşkın süredir McAfee'nin orijinal lisanslı ürünlerini kullanıyorum siber güvenliğimi sağlamak için. Ve iyi ki de kullanıyormuşum dedim bu olaydan sonra. Yaklaşık birkaç hafta önce McAfee'den şöyle bir mail aldım. Kişisel bilgilerinizi karanlık ağda bulduk ve bu durum sizi kimlik hırsızlığı konusunda ciddi bir sıkıntıya sokabilir, başınızı ağrıtabilir. Yani riskiniz büyük diyor. Yalan değil, ilk anda panik yaptım ama sonra hemen hızlıca bir toparlandım. Ne oluyor dedim ya, bir şey yapmam lazım dedim. Şöyle bir ihlalleri inceledim. Tam altmış tane ihlal vardı arkadaşlar. Yani altmış ihlal demek gerçekten çok büyük bir risk. Hatta bazıları böyle multi ihlal, birden çok ihlal. Orada paylaşılmış, orada paylaşılmış, kombine olmuş, başka yerde paylaşılmış. Bildiğiniz böyle başım belada yani. Sonra şöyle daha detaylı bir inceleyince sızıntıların tamamının e-postan ve bu e-postaya ait şifre olduğunu öğrendim. Açıkçası biraz kafam rahatladı. Yani en azından daha ciddi böyle kişisel bilgilerim, açık adresim, T C kimlik numaram, S G K numaram, ehliyet bilgilerim, kimlik bilgilerim falan değil de en azından e-posta ve şifre. En kötü dedim ne olabilir ki? E-posta gider, şifre gider dedim. Bir şey olmaz derken İşte bu YouTube kanalım aklıma geldi. Sızan e-posta ve şifre bilgilerimin bu YouTube kanalımın bağlı olduğu Google hesabına <laughs> ait olduğunu fark edince bir tık böyle bir daha bir gerildim. Hemen hesaplarımı kontrol ettim. Herhangi bir anormallik var mı? Herhangi bir sıkıntı var mı? Giriş yapabiliyor muyum hala diye. Herhangi bir problem yoktu. Yani hala yoktu.
Bir sürü emek verdiğim, büyütmeye çalıştığım, çabaladığım bu YouTube kanalımı belki de kaybedecektim. Belki de artık sizlerle video paylaşamayacaktım bu kanaldan. Ama McAfee sağ olsun gerçekten beni büyük bir dertten kurtardı. Kısacası ucuz kurtuldum yani McAfee sayesinde. Hemen burada şu konuya da açıklık getireyim. McAfee ile herhangi bir işbirliğimiz veya bir sponsorluk anlaşmamız yok. Tamamen sizleri bilgilendirmek amaçlı paylaşıyorum bu bilgileri. Benim hatam burada YouTube kanalımın bağlı olduğu bu Google hesabını kullanmak oldu. Yani en azından YouTube kanalını açtıktan sonra, video yüklemeye başladıktan sonra artık bu Google hesabımı kullanmayabilirdim. Ama ben ne yaptım? Her yere bu Google hesabımla login oldum. Kullanmaya devam ettim. Paylaşmaya devam ettim sağda solda açıkçası. Yani saldırıya açık bir hale getirdim kendime. Yapmamam gerekiyordu. Hesabımı tamamen izole etmem gerekiyordu. Başıma gelenler bitti mi? Tabii ki bitmedi. Anlatmaya devam ediyorum ben. Son dönemde böyle ufak ufak da olsa işbirliğiyle alakalı, sponsorlukla alakalı özellikle yurt dışı firmalardan teklif mailler almaya başlamıştım. Hani sana ücretsiz ürün gönderelim, bunları incele, projelerinde kullan veya premium hesap tanımlayalım, yapay zeka aracımızı incele, programımızı incele, onları kullan gibi şeylerdi. Doğrudan para kazanabileceğim teklifler değildi. Tesadüf müdür bilmiyorum ama konular üst üste geldi. McAfee'nin bu bilgilendirmesinden birkaç gün sonra Duolingo'dan şöyle bir işbirliği maili aldım. İlk anda heyecanlandım tabii, yani yalan söylemeyeyim şimdi. Ama sonra verilerimin ihlali konusu aklıma gelince dedim oğlum dur bir sakin, önce bir sakin, bir araştır irdele şu konuyu. Bakın gönderen kişi Roger Chapman ve yanıt mail adresi olarak da cola at duolingo tire team nokta com. Cola Partnership gibi Duolingo uzantılı maile benziyor. Ama daha dikkatli bakınca gönderen kişinin mail adresi kısmında claudiopoprauk at s f r nokta f r diye bir şey yazıyor. Alakasız bir mail yani. Zaten burada uyandım ben. Büyük ihtimalle bu mailin bir phishing yani oltalama olduğunu anladım. Ama emin olmak için araştırmaya, irdelemeye devam ettim konuyu. İlk olarak Duolingo'nun web sitesine gittim ve partnership ile alakalı, sponsorship ile alakalı mail adreslerini bulmaya çalıştım. Ve bakın bingo, partnership at duolingo nokta com, yani bana gelen mail adreslerinin ikisiyle de hiçbir alakası yok. Tam bu noktada bunun bir siber saldırı olduğunu emin oldum artık ama bu video aklıma gelince bu kedi fare oyununu biraz daha devam ettirmek istedim. Tabii ki artık kedi bendim, saldırganlarsa fareydi. Hemen peşine bir teşekkür maili, böyle gaza gelmiş emoji. Duolingo'ya bayılıyorum, hastasıyım. Zaten beş yüz kırk gündür Almanca çalışıyorum Duolingo ile falan. Bu, bu kısmı gerçek bu arada. beş yüz kırk gündür Almanca çalışıyorum gerçekten. Dedim bana bir detayları atar mısınız? Bir süreci anlatır mısınız? İlerleyelim, devam edelim dedim. Hiç vakit kaybetmeden aynı gün döndüler. Teklif tam beş bin dolar. R A R dosyasıyla sıkıştırılmış bir sözleşme. Sözleşmeyi indir, imzala, gönder, hesap bilgilerini paylaş. iki bin beş yüz dolar avans, iki bin beş yüz dolar da videodan sonra. Bir de ekte WinRAR kullanım videosu <laughs> falan göndermişler ya. İşte can alıcı nokta tam da burası. İştah kabart, heyecanlandır, acele ettir, hata yaptır ve saldır. Geçmiş olsun.
Öyle mi? Öyle. Hemen bir cevap daha yazdım peşinden. Dedim ki ya bu WinRAR kullanım videosuna rağmen dedim ben bu dokümanları RAR'dan çıkartamadım. İndirdim ama çıkartamadım. Dedim bir yardımcı olun bana. Dosyaları tek tek gönderin. Hiç sıkıştırmayın. Uğraştırmayın beni. Sözleşmeleri imzalayayım. Öyle göndereyim size. Öyle ilerleyelim dedim ve bir daha <laughs> geri dönüş olmadı. Muhtemelen dalga geçtiğimi anladılar. Bu konuda burada <laughs> kapanmış oldu. Ucuz atlattım bunu da yani. Siber güvenlik gerçekten çok kritik. Yani videonun başında gösterdiklerim ne kadar pratik ve kolay olduğunu gösteriyor bu işlerin artık. Sakın ama sakın hiçbir şekilde emin olmadığınız bir dosyayı açmayın. Bir exe'yi çalıştırmayın ya da adresinden emin olmadığınız herhangi bir yere, hiçbir yere daha doğrusu kendi mailinizi, şifrenizi, kişisel bilgilerinizi asla girmeyin. Sonuçta bunun gibi phishing'i var, oltalaması var, siber saldırısı var, hacklemesi var. Bir sürü yöntem var yani. Zaten gördünüz çok pratik bir şekilde de oluyor. Siz siz olun, uyanık olun, psikolojik olarak hacklenmeyin. Fiziki olarak hacklendikten sonra yapacak bir şey yok tabii ki ama ne demek bu? İşte biri gelir bilgisayarınıza bir flash disk takar. Siz onu görmezsiniz, fark edemezsiniz. O anda işte bir şeyler çalar sizde neler falan, buna yapacak çok fazla bir şey yok. Ama işte psikolojik manipülasyonlara, psikolojik saldırılara, hacking saldırılarına bu şekilde karşı gelebiliriz. Güçlü şifreler oluşturabiliriz. Bilmediğimiz mailleri açmayabiliriz. Excel'leri çalıştırmayabiliriz. Herhangi bir yere, emin olmadığımız herhangi bir yere mail bilgilerimizi, şifre bilgilerimizi girmeyerek buna engel olabiliriz. Güvenilir olduğundan emin olmadığımız hiçbir maile geri dönmeyebiliriz. Veya bunları polislere suç duyurusunda bulunarak açığa çıkartabiliriz. Yani yapabileceğimiz birçok şey var. Şunu unutmayın, aklınıza kazıyın bunu. Kişinin güvenliğinden önce kendisi sorumludur. Bu fiziki dünyada da böyle, siber alemde de böyle. Nasıl kişisel koruyucu donanımlarımızı, kasketimizi, ayakkabılarımızı giymeden bir fabrikada dolaşmıyorsak, siber alemde de kişisel koruyucu donanımlarımızı, antivirüslerimizi, bir takım araçlarımızı edinmeden siber alemde çok rahat bir şekilde hareket etmememiz gerekiyor. Ayrıca da çok uyanık olmamız gerekiyor. Uyanık olun, uyanık olalım. Siber güvenlik konusuna da değindik. Bir de benden dinlediniz. Bu bilgilerin gerçekten size bir katkısı olduğunu düşünüyorsanız, faydalanıyorsanız bu bilgilerden bir like atın lütfen. Bunu bana gösterin. Ayrıca kanaldaki diğer içeriklerimin de sizlere gerçekten bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanala tamamen ücretsiz bir şekilde abone olarak hem aramıza katılabilir hem de bana destek olabilirsiniz. Desteğiniz gerçekten benim için çok önemli, çok kıymetli. Hep söylüyorum bunu ama şu sponsorluk işlerini biraz daha arttırmam gerekiyor. Böylece sizlere hem daha kaliteli içerikler, daha orijinal şeyler de gösterebilirim. Ayrıca toplumumuzu büyüterek bilgi paylaşımında bulunabilir ve birbirimize katkı sağlayabiliriz. Her zaman olduğu gibi tüm sosyal medya hesaplarımı da aşağıda açıklamalar kısmına bıraktım. Hepsinden beni takip edebilirsiniz. Şimdilik bana müsaade, kaçıyorum ben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.